Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir rehber videosu çekiyorum. Evet. Bugün arkadaşlar e, mouse click nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Yani bakın şu bilmeyenler için göstereyim. Bakın şuraya bir şey çiz. Kapat. Ya fuck. Bakın şu arkadaşlar. Mouse al tekrardan. Ya bizim şu mouse işte ya. Bakın şu şu şu. Şu bastığımız şey var ya, mavi bilmem ne falan gösteriyor bakın. Şu. Evet arkadaşlar, işte onu yapacağız. İlk önce tarayıcımıza giriyoruz. Ve kesin bir saat geçecek, bakın açın. Ana alan değişti. Visual geldi. Buraya tarayıcımız açıldıktan sonra buraya en iyi imleçler yazıyoruz. İmleçler. Evet. Gördüğünüz gibi geldi. Burada en başta iki bin on beşe güzel fare mouse işaretçileri paketleri indir indir mouse diyor. Evet, buraya basıyoruz. Şunu bir kapat lan. Video çekiyorsun değil mi? Ha tamam. Evet, burada gördüğünüz gibi fare işaretleri var. Şöyle yüklensin. Yüklen. Yapabilirsin. Koçum benim, yap. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hah. Evet arkadaşlar, buradan nasıl yapacağınız gösteriliyor zaten. Burada böyle şeyler var. Evet arkadaşlar, buradan bir tane seçiyorsunuz. Diyelim ki ben ne seçeyim lan? Hmm, ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim. Şunu diyeyim. Bakın arkadaşlar. Böyle bir sayfa geliyor size. Ve tam sağda şöyle download diyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada iniyor. Benim kendimin var gördüğünüz üzere. Bu sayfayı küçültüyorsunuz ve bunu ana sayfaya atıyorsunuz. Bununla işimiz kalmadı, kapat. Evet, buraya sat yapıp buraya çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi. Neredesin? Abi yapma. Üç tane şey vermiş lan sadece.
Bir dakika. İçine bir bakmam lazım. Şunları sil. Bu mu var sadece? <laughs> Ben başka şeyler var sanmıştım. Neyse ben başka bir tane indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, indirmemeye karar verdim. Ee, ne yaptım biliyor, ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın benim burada bir imleç dosyam var. Bununla yapacağım. Evet, şimdi sağ tık yapıp araçlara bastım. Benim kafama neyse. Buradan kişiselleştire basıyorsunuz. Böyle bir sayfa geliyor. Burada fare işaretçilerini değiştirim var. Oraya basıyorsunuz ve böyle bir yer geliyor. Benim böyle reaktive gibi bir şeyler. Siz de ayara ne işaretlediyseniz onda olacak. Sonra oradan yoka, yoka getirip lan yani yoka getirip burada şöyle göz ata basıyorsunuz. Buradan masaüstü imleç. Evet, burada görün gördüğünüz üzere bunu seç ve burada bunun yok, bunu aramayın. Bazılarında var ama benimkinin yok. Evet, bunu göz at. Hepsini kendisininkine göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın zaten burada ön izlemesi var. Gösteriyor. Küçük demeyin. Buradan şöyle nerede lan o? Reaktive bu değil. Bu sahne. Hassas seçim. Şuydu, nerede o? Aynen buydu. Bu şuydu. Bunun yok. Bu buydu. Bakın böyle gözüküyor. Bu yukarı doğru olacak. Nerede? Ha şu. Bu şöyle nerede? Şurada. Bu şöyle olacak. Burada. Şu da şurada. Evet arkadaşlar, böyle böyle e, yapacaksınız. Çok uzun sürmüyor. Merak etmeyin. Buradan zor gibi gözüküyor ama değil. Bunun yok. Buradan seçiyorsunuz, bakın burada select var. Evet, bu sonra farklı kaydet deyip buraya bir şey yazıyor. Tamam diyorum ve uygula diyorum. Bir şey değişmedi. <laughs> Bakın benimki reaktif ama şunu sil. Bunu sil. Evet. Bunu reaktive getir, uygula. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.